Kim bu adam? Sevgilin değil mi?
Ne hakla soruyorsun bunu?
Bir Türk'le ilgi kurman vatana ihanet sayılır.
Unutma, ben bir kadınım.
Evet ama aşk oyunlarına girmen doğru değil.
İleri gidiyorsun.
Onunla yattın değil mi?
Bu adi ithamını pahalıya ödetirdim ama dua et kardeşimsin.
Şüphelendiğimiz Amerikan bardaki siyah elbiseli adammış.
Sırtı bize dönük olan mı?
Hı, evet. Göreviniz başlıyor.
Beni bu işten affetseniz. Başaramayacağımdan korkuyorum.
Şahane güzelliğinizin esiri olmayacak bir erkek tasavvur edemiyorum, aziz Fräulein.
Ateşinizi rica etsem. Seyfi.
Hilda.
Kardeşim hakkındaki şüphelerimde yanılmadığımı göreceksiniz komandant.
Götür beni buradan Seyfi. Bunu bana yapmamalıydın.
Sana ne rol yaptım ne de yalan söyledim.
Hayır, inanmıyorum. Hepsi yalandı. Hepsi.
Doğruydu. Seni gerçekten sevmiş, evimin kadını olmanı istemiştim. Alman ajanı olduğunu şimdi öğrendim. Meğer aşkın bir casus tuzağıymış.
Hayır Seyfi. Aşkın bir tuzak değildi. Hayatımın bir parçasıydın. İlk erkeğimdin. Yoksa sana sığınmaz dizlerinin dibinde ağlayarak vatanımı senin uğruna feda etmezdim.
Hala ne duruyorsun? Ağlayıp küçülmem gururunu mu okşuyor? Hadi, aç telefonu, yakalat, kurşuna dizdir. Kurtar beni bu cehennem azabından, kurtar! İstersen sana yardım edeyim. Beni tevkif ettirmeyecekseniz bırakın gideyim binbaşı. Şüphelerimizde yanılmışız komandant. Seyfi Hüget basit bir müteahhit.
Emin misiniz?
Eminim albayım.
Onu sevdiğin için korumak istiyorsun. Vatanını da kendini de sattığını biliyoruz. Yalanlarınla onu ölümden kurtaramayacaksın.
İnkar etmiyorum. Bir an için kadınca hislere kapılmış, sevmiş, kollarına atılmış olabilirim. Ama o zannettiğiniz adam değil.
Kardeşim de olsan konuşturacağım seni. İtiraf etmezsen buradan ölüm çıkar. İtiraf et!
Seyfi aradığınız adam değil.
Galiba yanıldık Maximilian. Şüphelerimiz Hilda'nın önceki sayısız hizmetlerini unutturdu bize. O bir vatan haini olamazdı.
Ankara Harekatı'nın son safhası başladı komandant. Hücum taburuna mensup bir komando grubunu getiren Şilep, Çanakkale Boğazı'nı geçmiş.
Çıkarma harekatını sen idare edeceksin.
Yavaş komandant. Hilda ne olacak?
Bu hadiseden sonra onun Berlin'e tayinini daha uygun buluyorum. Aynı şileple dönmesini sağlayın.
Jackson'u başına bir hal gelmeden Almanların elinden kurtaracaksın.